İş yerinde yemek verilmemesi şartıyla işverenlerce çalışanlara ödenecek nakit yemek paraları için sigorta primi ve vergi istisnası uygulanmaktadır. Her yıl güncellenen bu istisna tutarları kapsamında iki bin yirmi beş yılı için işverenlerce çalışanlara ödenecek günlük yüz elli sekiz T L'lik yemek parası sigorta priminden, iki yüz kırk T L'lik yemek parası vergiden istisna tutulmuştur. Görüleceği üzere vergi istisnası ve sigorta primi istisnası farklı tutarlar olup çalışana ödenen yemek paraları bordroda gösterilirken bu farklılığa dikkat edilerek kişinin sigorta primi ve vergi matrahının hesaplanması büyük önem arz etmektedir. Yapılacak istisna hatasının ilgili kurumlarca tespit edilmesi halinde geriye dönük ağır cezai ve idari yaptırımlarla karşı karşıya kalınabilecektir.